Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni sezonun lig maçlarına başlıyoruz. Şu an sezonun bitimine 30 gün kadar var. Sıralamaya girmemiz için de bütün ligleri geçmemiz gerekiyor. Onur listesi bu şekilde. Dengeleme değişikliği de oyuna eklendi. O yüzden bu DS'de bayağı bir güçlendi. Meta'ya hatta geri dönüyor diyebiliriz. Birkaç kişi kullanmaya başlamış. Morten de bunlardan biri. Ve zaten DS'de hem kraliçe hem de korumalar bir buff aldığı için biz de bir deneyebiliriz. Bence güçlü bir deste. İlk rakibi de bulmuş olduk. Meta bu sezon bayağı bir değişecek. Çünkü hem kraliçe hem de korumalar metaya girebilir. Çünkü korumaların da en büyük özelliği oklardan artık tek yemiyor. En iyi olayı da o olmuş. Bu deste biraz havaya karşı zayıf olabilir ama kraliçenin özelliğiyle birlikte yine de belki biraz iş çıkartabiliriz tazıya karşı. Rakip sağ taraftan kartları biriktirmeye başladı. O yüzden sola madenciye attım. Altın şövalye şöyle hemen ölsün köprüde. Güzel attık kraliçeyi. Muhafızları da varmış. Şöyle hemen ittirelim. Özelliğine bastım. Tamam, ölmedi, çok az canı var. Ya 3,5 saniye de çok olmuş ya kraliçe için. Normalde 3 saniyeydi özelliği. Yarım saniye bile bayağı etki etmiş. Rakip de teşekkür ediyor. Tesla atması çok yanlıştı. Şimdi havana karşı ne yapacak ki? İşte savunma yaptıktan sonra böyle de rakibi rahatça yakalayabiliyoruz. Biz de teşekkür edelim. Bir de elektro ejderha at havan için. DS'si ağırsa böyle 1x'teyken biraz daha dikkatli oynaması lazım da ne var ne yoksa atıyor. Rakibi de psikolojik olarak geriye düşürelim. Şöyle kraliçeyi de tekrar atalım. Tabi bu desteğe evrimli Valkyrie de eklenebilir ama ben evrimli havanı da denemek istedim. Özellik için buzurunu attım. Çok iyi. Altın Şövalye'nin özelliğini anti direkt buzruğu. Hem özelliğini kesiyor hem de donduruyor. Şöyle arkadan attım şövalye, cellatı var. Hem şövalyeye hem de kraliçeye vurmasın diye atmadım. Pekka'sı da varmış be. Nasıl bir deste bu? Muhafızlar, Pekka. Hiç beklemiyordum. O yüzden özelliği geç bastım. Ama okları boşa gitti. Tek yemedi işte. Bundan bahsediyordum. Şöyle hemen bir havan. İksiri az. Tesla gelebilir. Çok iyi tutturduk. Şimdi havanı da koruduğumuz için bayağı bir zorlanacak rakip. Özelliğine bastım. Altın şövalye hemen erisin. Havan kulede. Tamam, şu an için pek bir şey atmaya gerek yok. Evrimli havanı atmak istemiyorum. Zaten havanla vuruyoruz. Tamam, şimdi savunmayı iyi yapalım tekrar. Cellat'ın da az bir canı kaldı ya. Onun için desteği döndürelim. Tamam, şövalye halletti zaten cellat'ı.
Şöyle ilk önce bir kraliçe. Direkt zehir madenciye de dönebiliriz. Maçı uzatmalara götürmeden kazanmaya çalışalım. Zehiri attım. Ki 3 kart döngüsündeyiz şu an. Hızlı hızlı döndürebiliriz desteği. Korumaları attım yine. Rakipte de atak kartı yok ama aslında kartları toplayıp almaya çalışacak türden bir deste. Ki başka çaresi de yok. Hemen zehiri döndürelim. <laughs> Nasıl kasırga attı öyle. Gözlerimiz kanadı. İyi oyundu. Teşekkür edelim biz de. Niye maçın başına teşekkür etti anlamadım. Şimdi ikinci maçımıza da geçelim. İkinci rakibimizi de bulduk. Bakalım diğer kule birliğini görecek miyiz metada? Birkaç kişi almış yine, birkaç profesyonel oyuncu da. Yani sezon sonu kasabilirler mi bilmiyorum. Ama ona da bir güçlendirme gelir gibi duruyor. Ki şaşırttı Supercell de bizi. İlk geldiğinden genelde güç geliyor. Kraliçeyi koruyabilir miyiz? Garip bir deste oynuyor ya. Bir de her şeyi <laughs> köprüden basıyor. Şöyle bir korumalar çekelim ortaya doğru. Duvar yıkıcılar vurmasın. Mini Pekka da öldü. Güzel. Bir tehlike yok şu an. Hemen bir havanı dikelim. Zaten öndeyiz. <laughs> Ama o Dark Goblin'in de ölecek. Bu hataları da hep orta segmentteki oyuncular yapıyor. Yine havanla kilitlendik kuleye. Hemen havanla kuleye tomruğu attım. Kitlenmek kolay değil normalde de. İşte rakipler böyle her şeyi köprüden basarsa savunmayı da iyi yaptıktan sonra zaten her türlü kârı geçiyoruz. Ki bence oyunda da en önemli şey defans ya. Defansı iyi yaptıktan sonra zaten atak da bir şekilde devamı geliyor. O yüzden oyunun en zor kısmı da bence defansı düzgün yapmak. Belki de Clash Royale'de iyi olmaya çalışanlar varsa ilk önce bence defans nasıl yapılır en iyi şekilde onu öğrenmesi gerekiyor. Atak sonradan gelen bir şey. Zaten defansı düzgün yaptıktan sonra hangi hata ne zaman yapacağınızı da zaten genelde bilirsiniz. Özelliğine bastım kraliçenin. Orada var ya bir ömür şey yapıyor ya. Görünmez kalıyor ya. Bayağı tanka karşı çok iyi. Mini Pekka beklemiyordum ya. Zaten Kara Prens attı diye özelliğini dolmasını bekleyecektim. Kara Prens kuleye vurmasın. Şövalye de atmak istemiyorum aslında. Şöyle ortaya doğru çekelim. Dart yine ölsün havan yüzünden. Kuleye de vururuz bir tane havanla.
Çok iyi. Dediğim olayı da en iyi Muhammed Light yapıyor zaten. O savunmayı hangi desteğiyle oynarsa oynasın en iyi şekilde savunma yapmasını genelde biliyor. Arada hata da yapıyor illaki. Dünya finalinde Kıvılcım'a karşı en iyi şekilde oynamadı ama genelde öyle oynadığı için çoğu turnuvada başarılı. Tabi genelde oynayanlar da kupada başarılı olmak istediği için tek bir desteği öğrense yeterli oluyor. Karşımıza da düzgün bir deste gelmedi. Atak yönü zayıf ya bu destelerin. Hemen bir tomruk. Bu maçı da uzatmaya gitmeden kazanalım. 2024 CRL'de Şubat-Mart gibi başlar yine. Klasik. Yani duyurusu ne zaman olur? Ocağın sonuna doğru olabilir. Genelde öyle yapıyorlar. Şimdi zehri öyle attık ya, madenciyi arkaya bekler, öne attım o yüzden. Güzel tutturduk. Zehri de attık. Yine rahat kazandığımız bir maç oldu. Bu sezon da Kraliyet bir kraliçe iyi gider gibi duruyor. Bir deneriz yani onu da metada. Son rakibimizi de bulduk. Bu sezon aklımda Kraliyet Devi'ni kraliçeyle bir denemek var. Bir de destek korumalar mı alabiliriz? O zaman da ağır olur gibi duruyor. Bol şans dedim rakibe. Korumaları geç attık bak. <laughs> Vuracak bir tanesi. Neyse. Ben genelde böyle kötü başlamayı sevmem ama bir de madenci destesi oynarken çeviririz ya. Güçlü rakipler gelmiyor karşımıza. Şöyle kraliçeyi atalım. Prensi de güzel eritiyor kraliçe. Şu ana kuleyi de açalım. Şövalyeyi şimdi attım. Güzel. Sağdan kraliçe gidiyor. Soldan da bir havan atabiliriz. Ki cehennem ejderini kullandı. Şöyle korumalar atalım. Tamam, şimdi atalım havanı. Çaresiz rakip şu an. Madenci de atabilirmişiz gerçi. Bir de çarpması falan yoktur herhalde. Güzel. Havan kilitlendi yine. Şimdi kraliçe kraliyet devi dersek zaten daha önce dünya ikincisi bitirdiğim bir desteydi o. Kraliyet devi, işte kraliçe avcılı. Yani o destemize geri dönebiliriz gibi duruyor bu sezon. Tabii Küçük Prens'in gücüne de bağlı. O desteğe karşı da Kraliyet devini kullanmak lazım. Yani Küçük Prens'e karşı kraliçe ile birlikte zorlanabiliriz. Bu sefer atıcıyı da eklersek desteğin ortalaması çok yüksek olur. Yine kaybederiz yani. Bakıp görürüz ya bu sezon daha karar vermek için erken. Sadece denemelik desteler aklıma geliyor öyle. Korumalar ölmedi bu pozisyonda da. Normalde ölüyordu diye hatırlıyorum ya fişekçi korumalara vurduğunda. Bu da çok etkili olur. Şöyle buzuru atsak yeterli. Zaten sola hasar yedik o kadar. Yine rakip fazla iksir harcadı. Özeline bastım.
Güzel, kraliçe iyi vurdu. Bir de korumaları atalım. Ağır bir destesi var. <laughs> Fişekçi yanlış attı, o korumalar alır sol tarafı. Tamam, iyi oyundu. Şimdi savunma yapmaya kaldı iş. Havanı atalım şimdiden. Şöyle şövalye. Havanı korumamız lazım. Şimdi son 25 saniye girdik. Bir de rakip arkadan çıkıyor. Kraliçe atalım biz de. Duvar akıcılar da vurmadı. Güzel. Ben bu desteği beğendim. Sırf yani oklar korumalara tek atmıyor diye bile alınır yani. Diğer kartlar da zaten çok yerinde. Sadece havaya karşı denemedik desteği daha. Ama ona karşı da tabii dediğim gibi bir tık zorlanırız. Onun dışında deste bence denemeye değer. Lig aşamalarını geçmek de hala bence uzun sürüyor. Yani çok fazla kademe var. Bir de hızlı hızlı bitirmek için X10 falan veriyorlar ya, <laughs> yine de yeterli olmuyor bence. Videomuz da bu şekildeydi. Bir sonraki videoda Kraliyet Devi'ni Kraliçeli deneriz. Bir de Yıldırım'ı maxlarsak iyi olur. Çünkü Kraliçe de meta'ya dönecek gibi duruyor. Kraliyet Devi'nin o versiyonu çalışırsa zorlayıp belki ilk 10'a girebiliriz bu sezon. Videoda sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.